Gerald isimli üyemiz sormuş. Yeni sosyal medya yasası hakkında konuşur musun abi? Meraklı Bey yazmış. TBMM'de konuşulan yeni sosyal medya yasası. Salihcan yeni sosyal medya yasasının geçirilmesi. Evet, Cumhuriyet'ten okuyorum. AKP ve MHP tarafından hazırlanan basın kartı verilmesi ve iptaline ilişkin düzenlemelerin yanı sıra Türk Ceza Kanunu'na halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suçunun eklendiği, sosyal medya ve internet medyasına yeni yaptırımların öngörüldüğü 40 maddelik basın kanunu vesaire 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 14 maddesi daha kabul edildi. İşte detaylar. Evet, yeni düzenlemelere hemen geldim arkadaşlar. Neler diyor bakalım. Yapılan düzenlemeler. Önemsizleri atlıyorum arkadaşlar. Çünkü bizimle hiç alakası olmayan şeyler var. İnternet haber sitelerinin tekzipleri aldıkları en geç bir gün içinde yayınlanması ve yayın hakkına verilen erişimin engellenmesi. Burada bir haftalık süre 24 saat olarak değiştirildi. Başka bir yerden okuyorum. Halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi, kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacak. Arkadaşlar maddelere baktım da daha önceki kanunlardan çok abartı bir fark göremedim ben. Ben mi göremedim, ben mi kaçırdım? Birkaç haber sitesine daha baktım çünkü. Yani yanıltıcı haber, yanlış haber, gerçek olmayan haber yapanlar cezalandırılacak diyor. Zaten bir şey kanıtlayamıyorsanız onu yapmamanız lazım. Bir yerlerde şey diyordu. Yalan bir haberi retweetlemek bile suç sayılacak diyordu ama ben burada göremedim. Var mı öyle bir şey? Ki zaten suç olmasa bile araştırmanız lazım arkadaşlar retweetlemeden önce. Benim için ama en önemli olay şu. Herkese işleyecek mi? Herkese işlerse güle güle Motherfuck It gazetesi. Seni özleyeceğiz. Şimdi bu karar yürürlüğe girerse eğer onu bir deneyeceğiz. Bakalım herkese işliyor mu? Önemli olan bu kanunların kendisinden ziyade tarafsız olarak her tarafa işleyecek mi bir. İkincisi ya arkadaşlar sosyal medya zaten boş verin ya. Yok yok şaka ama ben harbiden boş verdim. Gerçekten de o zaman demiştim ya sosyal medyada ne kadar çok boş vakit harcıyorum. Harbiden de geri dönmek zorunda kalmadım ve geri dönmedim ve şu anda gayet mutluyum. Tabii ki herkes için farklı. Bunun farkındayım. Birçok insan dünya ile o şekilde bağlantı kuruyor. Ama o kadar boş bir mecra oldu ki artık. O kadar boş vakit harcanan bir mecra oldu ki. Bir şey paylaşacaksam podcast'te söylüyorum zaten. Tabii ki bizim gibi insanlar sosyal medyada olmazsa o da kötü, değil mi? Belki onu düşünüyorsunuzdur. O zaman elini taşının altına başkası koysun dedim ben. Her şeyi de devletten beklemeyin dedim. Hatta şeyi bile kararlaştırmıştık. Mesela bunu kesinlikle paylaşmalıyım dediğim bazı şeyler olursa onu da adminlere söyleyeceğim. Adminler paylaşacak. Benim için çünkü aslında herkes için o Şey ya, bağımlılık gibi bir şey ya. Giriyorsun, ondan sonra farkında olmadan home tuşuna basmışsın. Farkında olmadan arkadaşın bile olmayan insanların bilmem ne konusu hakkındaki görüşlerini okuyup sinirleniyorsun falan. Farkında olmadan dini futbol sitelerine girmişsin. Neden o kadar çok dini futbol sitesi var bilmiyorum. Eintracht Frankfurt'ta oynayan Ganalı futbolcu Cemalettin Abiligutti maçın ortasına orucunu açtı. Helal olsun. Hepsini yapanlar aynı kişilerin, bütün dini futbol <laughs> sayfalarını yapanlar. Bir tanesi çok tuttu diye ulan böyle bir sektör varmış mı dediler bilmiyorum. Yani ateist futbol fanatiği olacağını çok sanmıyorum. Olmasın da zaten. Bazen ciddi ciddi şey oluyor çünkü arkadaşlar. Boş yaygara kopartılıyor. O yüzden her şeye de temkinli yaklaşıyorum artık. Demiştim ya, mobeseler çıktığı zaman insanların özel hayatı artık bitecek. Yakında evlerimize de kamera sokacaklar falan. Mobeselere karşı tepkiler falan. Bunun galeyanını kimin çıkardığını biliyoruz. Ama inanıp da gaza gelen gene bizim insanımız. Ne oldu? Bir sürü cinayet ve hatta kadın cinayetleri falan. Diyorlar ya kadın cinayetleri politiktir falan. Kadın cinayetleri de ortaya çıktı. Bavulla falan cesedi götüren adam o şekilde ortaya çıktı yani mobese ile. Bir sürü suç mobese sayesinde aydınlandı. O yüzden şimdi gerçek dışı haber yapanlara hapis cezası deniyor. Eğer durum buysa milleti galeyana getirenler kimler bu sefer? Çünkü ben şunun farkındayım. Sol gerici tayfa senelerdir, belki 10 küsür senedir görüyorum. Milleti düşman etmek için yalan dolan haberler yapıyorlar. Millete iftira atıyorlar. Yani insanlara tecavüzcü diye bile bir sürü iftiralar attılar zamanında, hatırlamıyor musunuz? Farklı farklı kaç tane askere mesela. Fuhuştan hüküm giyen adamlara kulaklarının üstüne yatarlar. Kaç kere insanlar iftiraya uğradı ve o yüzden linç edildiler. Diyorum ya, herkese işleyecek mi? Yani sizin adamınız bizim adamımız olarak değil, herkes yaptığı haberden sorumlu tutulacak mı? Önemli olan bu. Şimdiye kadar Motherfuck It gazetesi yapmış olduğu hakaretlerden ceza aldı bayağı. Yani o bizim gazete ona dokunmayın diyen olmadı. O yüzden bundan sonra yalan haber yaptıkları zaman onlara da işleyeceğini tahmin ediyorum. Ve diyorum ya, sağdaki adamlar ne zaman böyle bir uygulama getirse özgürlük kısıtlayıcı, soldaki adamlar da onları haklı çıkartacak işler yapıyor. Kaç tane sayabilirim size yani sol gerici masal timin uydurduğu haber. Şu mesela tehlikeli bir haber değil mi? Yalan haber yani. Kürtçe şarkı söylediği için dayak yedi. Kürtçe şarkı söylediği için saldırıya uğradı. Bu yalan haberi biliyorsunuz değil mi? Bir Kürt düğününde, onunla ilgili ayrıyeten konuşuruz belki. İçerideki zaten herkes Kürtçe konuşuyor. Adam sürekli Kürtçe şarkı çalıyor. Sonra düğün sahibinin isteklerini çalmadı diye bir süre sonra saldırıyor. Düğün sahibi dövüyor adamı. Bunu bir sürü mecra Kürtçe şarkı söylediği için saldırıya uğradı. İşte Türkiye'de Kürtçe şarkı söyleyenleri dövüyorlar. İnsanları galeyana getirmek adına yalan haberler yapıyorlar. Tekrar söylüyorum. Sağ ne zaman özgürlüğümüzü kısıtlayıcı bir şey yapsa sol onları haklı çıkartacak bir şeyler yapıyor. Sağ mesela diyor ki bekçinin sayısını arttıralım, polisin sayısını arttıralım. Ondan sonra tabii insanlar çıkıp diyor ki işte özgürlüğümüzü kısıtlayacaklar falan.
Ondan sonra gece bakıyorsun it, kopuk, uğursuz, serseri, ne kadar pislik tayfa varsa, tabii bu sol demiyorum, her çeşit dışarıda. Biz gece çekim yapıyoruz. 2 kere polis geldi. Yani bir polis, bir kere de bekçi geldi. Bekçi kimliğimizi falan sordu. Gitti. Onların yerine it kopuk gelse daha mı iyi olurdu? Bazen diyorlar ya bunlar birlikte çalışıyorlar diye. Ben <laughs> sanmıyorum ama insan beyni her şeyde bir bağlantı kurmaya çalışır ya. Düşünsene mesela serserileri falan bunlar salıyorlarmış sokağa. Şey efsanesi vardır ya, belki de doğru bir şey. Antivirüsçüler aslında virüslerin birçoğunu onlar yapıyor diye. Ya da Covid işte aşıyı satabilmek için yaptılar falan diye. Bunlar tabii ki komplo teorisi ama insan psikolojisi olarak hemen arada bir bağlantı görüyorsun. Eskiden Ege Üniversitesi kampüsüne isteyen girebiliyordu. O kadar çok pislik olay oldu ki toplanıp halay çekerken arada böyle Apo sloganı atmalar falan. Ben posterlerini görüyordum böyle yani Apo'nun olduğu böyle. Silüet olarak Apo'yu koymuşlar. Onları falan kampüsün duvarlarına yapıştırmalar. Ondan sonra turnike sistemi getirdiler. Öğrenci olmayan giremesin diye hemen millet başladı işte. Cezaevine çevirdiler. Turnikede öğrencilerimiz sıkışıyor, ölüyorlar falan. İnsanlar iyi şeyleri hak etmiyor abi. Evet, bu sosyal medya yasasında benim görmediğim, benim gözümden kaçan bir şey var mı arkadaşlar? Yani her halükarda siz zaten yalan haber, hani diyorlar ya bunu kötüye kullanabilirler diye. Bunu kötüye kullanmaya tabii ki çalışabilirler ama sizin elinizde kanıt varsa, paylaştığınız bir haber ile ilgili elinizde bir kanıt varsa size çok kafayı taksalar bile, mahkemeye verseler bile o kanıtı gösterdiği zaman beraat edersiniz arkadaşlar. Bana çok dava açıldı, ettim beraat. Çok kafayı taktılar, hapis cezası aldım, onu da üst mahkemeye taşıdık. Ama size bu kadar kafayı da takmazlar bence açıkçası. Çok ciddi bir şey yapmadığınız sürece. Ben sesi çok çıkan bir adam olduğum için bu kadar takıyorlar. Siz korkmayın, sadece yapacağınız bir haberi paylaşmadan önce doğru mu değil mi? Onu bilin yani. Doğruluğunu bilin, birkaç yerden teyit edin, ondan sonra paylaşın.